Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وما محمد إلا رسول. قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbimiz şu öğle vaktinde cami-i şerifte, şu kubbenin altında kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz şurada yapmış olduğumuz dualarımızı makbul eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Şuradan dağılmadan, ellerimizi yüzlerimize sürmeden affedilmedik hiçbir günahımızı bırakmasın. Bizleri bağışlasın. Günahımız, kusurumuz, ayıplarımız çoktur. Ancak Rabbimiz affedici, affetmeyi sever, cümlemizi affeylesin. Değerli kardeşlerim, okuduğumuz ayetler Ali İmran suresinden hemen birkaç ayetin kısaca mefhum mealini vererek, anlatmaya çalışarak okuduğumuzu anlayalım. Peygamberimizi tanıyalım. Nasıl kul, nasıl mümin olmamız gerektiğinde, neler yapmamız gerektiğinde bizlere yol açan ayetleri karşımızda bulalım ki hayatımızı ona göre tayin eden, istikametini çizen müminler olalım. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz buyuruyor. Kaçıncı ayet? Ali İmran 144'ten itibaren. Önemli bir ayet. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Muhammed bir peygamberdir. Allah'ın Resulüdür. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Ondan önce de nice peygamberler geldi geçti. Birçok peygamber geldi geçti. Kendi ifadesiyle sevgili peygamberimiz 124 bin ya da 224 bin peygamber gelmiş. İlk insan, ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan Hatemen Nebiyyin olan son peygamberimize kadar kendisine peygamber gönderilmeyen hiçbir topluluk yok yeryüzünde yaratılmış olup. Bütün topluluklara, kavimlere peygamberler gönderilmiş. Allahu Teala insanoğlunu o yüzden yarattı zaten. Kendisine kul olmamız için. Bunun yolu da peygamberler göndererek kendisine davet etmek. Kad halet min kablihir rusul. Nice peygamberler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den evveli geldi geçti. Şayet efe immate ev kutilen galebtum ala a'qabikum. O ölür ya da öldürülürse siz imandan ve dininizden geri mi döneceksiniz?
Bu ayetin inişine bir sebep var kıymetli kardeşlerim. Biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç tane savaşı var. Bedir, Uhud, Hendek. Bir de gazaları var, seriyeleri var. Bunlardan bir tanesi Uhud Savaşı. Uhud Savaşı esnasında Abdullah bin Kamiya isimli müşrik Peygamberimizi öldürmek, şehit etmek için takip ediyor. Ona çok benzeyen Mus'ab bin Umeyr, Mekke'nin en yakışıklı gençlerinden, Medine'ye ilk hicret eden ve dini mübini İslam'ı Medine'de yayan, sevdiren ilk öğretmen Mus'ab. Genç olduğu halde, çok güzel giyindiği halde bütün malını, varını, yoğunu Allah yoluna sarf eden bir genç. Çok da zengin. İşte şehit olduğunda Efendimiz diyecek ki kabrinin başına varacak. Sadece üzerinde bir parça örtü. Başına çektikleri zaman ayakları açılıyor. Ayaklarına çektikleri zaman Mus'ab'ın başı açılıyor. Efendimiz ayaklarını bitkilerle, otlarla kapatıyor. Öyle kabri şerifini kapatıyor. Zengin Mus'ab. Efendimiz'e çok benziyor. İşte o şehit olunca Abdullah bin Kamiya peygamberimizi öldürdüğünü zannederek ortalıkta bu şaiayı yayıyor. Bunu duyan Müslüman savaşçılar da nasıl olsa dağıldık, nasıl olsa peygamber öldü, gerisin geriye Medine'ye doğru gitmeye kalkıyorlar. İşte kıymetli kardeşlerim, bu ayeti kerime nazil oluyor. Muhammed bir peygamberdir. Ondan evvelde nice peygamberler geldi geçti. Şayet siz o öldü diye geri dönerseniz وَمَنْ يَنْقَلِبَ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللّٰهَ شَيْئًا. Allah'a hiçbir zarar veremezsiniz. Zarar kendinizedir. وَسَيَجْزِ اللّٰهُ الشَّاكِرِينَ. İşte bu ayetler okununca Efendimizin de şehit olmadığı anlaşılınca inananlar tekrar Peygamberimizin etrafında kümelenirler. Onun önüne bedenlerini set yaparak birçok sahabi şehit olmuş Peygamberimizi koruma uğruna. Efendimizin mübarek dişi kırılmış, miğferinin demiri mübarek yanağını yaralamış. Efendimiz de yaralanmış bu savaşta. Bir komutan, komutan bir peygamber ordusuyla beraber asla geri dönmeye yeltenmemiş. Tekrar toparlanıyorlar. Neticede birkaç ayet sonra bir ayet daha var ki kıymetli kardeşlerim, calibi dikkat, bu ayeti tamamlayan وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ Katele ma'ahu ribbiyune kesir. Nice peygamberler ve arkadaşları vardı ki onlarla beraber canlarını ortaya koyarak şehit oldular. Fema vehenu, asla vehne düşmediler. Lima asabehum fi sebilillahi ve ma da'ufu ve mestekanu. Asla yeise, korkuya, zayıflığa kapılmadan peygamberlerinin çevresini sararak onlarla beraber şehit oldular. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. İşte onların söyledikleri tek şey vardı. O anda dahi Rabbena ğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena. Ey Rabbimiz, şehit olurken dahi günahlarımızı bağışla, bizi mağfiret et, din üzere ayaklarımızı sabit kıl ve ensurna alel kavmil kafirin. Kafir kavimlere karşı bize yardım et. Böyle dua ediyorlardı. Rabbimiz Uhud ashabına, Efendimizin sahabesine de bu uyarıyı yapıyor bu ayetiyle beraber. Nice peygamberlerin yanında o gönül erleri vardır ki onların ismi Ribbiyun, Ribbi. Ne demektir Ribbi? Canını, malını, her şeyini Allah yolunda feda eden demek. Bir de Rabbani var. Ya Rabbani olalım ya da Ribbi olalım. Bunun dışındakilerden olmayalım, Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Rabbani nedir? İlmiyle, kalemiyle, kitabıyla Allah yolunda mücadele edenlere Rabbani denir. İlmi yok, kitabı yok, kalemi yok ama öyle bir cesareti, öyle bir imanı var ki canını ortaya koyuyor. En kıymetli varlığı. İşte bunlara da Ribbiyun denilir. Allah'ın dostları. Asla vehine düşmediler. Sizden sonrakiler için en çok korktuğum şey vehindir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Vehin. Vehn. Nedir o ya Resulallah? Sizden sonra gelecekler içerisinde öyle insanlar olacaklar ki onlar vehne kapılacaklar. Nedir o? Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Bu iki şey. Bunlara vehin deniliyor. Cenab-ı Hak bizlere dünyaya bağlananlardan değil, gereğince dünyaya, yeterince dünyaya, gereğince de ahirete yatırım yapanlardan eylesin. Ölümden korkan değil, ölümü korkutanlardan eylesin.
Her an ölecekmiş gibi imanının farkında olanlardan eylesin. Ribbiyun diye işaret buyuranlardan ya da Rabbani diye tarif edilenlerden eylesin Rabbimiz Teala cümlemizi, evladı iyalimizi, nesillerimizi, bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Uhud'dan, Bedir'den, Hendek'ten başlamak suretiyle son ana kadar dini mübini İslam, ilahi kelimetullah ve bütün mukaddes değerler uğruna can veren, mal veren, varlığını feda eden bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Allah rızası için bütün şehit ve gazilerimizin, şanlı ecdadımızın aziz ve asil ervahı için Hak Celle ve Alel Fatiha.